Şimdi yeni gelecek olan da ya bunu aşamazsak. <laughs> Korku. Kafanızda dalgalanıyor. <clears throat> Ne şimdi bu? Bir şey söyleyeceğim. Gülmemeye çalışayım mı? Bence çalışmayayım. Değil mi? Deneyeyim mi? Yani bence çok boşa deneriz. %100 çok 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 boşa deneriz. O yüzden hani çalış. İyi çalışayım. Bu aynısını Mia da yapıyor. Aa. Bir şey diyeceğim, durun. Durun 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 durun. Peki bir şey söyleyeyim. Ahahaha diye kahkaha atmam mı sayılıyor? Yoksa işte şey yapmam mı hani mesela ne bileyim ufacık bir mimiğin oynaması bile mi? Mimiğimin oynaması sayılmaz. Puhahaha yaparsam tam kahkaha atarsam.
And <laughs> let me go.
Aa, patisi var, patisi var. Where are you going? Where are you going? Allah anneciğim iyi misin? Mia'ya bas. <laughs> Ya beni sen güldürdün. Sen güldürdün beni. Senin yüzünden oldu, hiç de gülmüyordum. Dikkatimi dağıttı. Ama dikkatimi dağıttı. Hayır sayılmaz. Dikkatimi dağıttı. Dikkatimi dağıttı. Dikkatimi dağıttı. Hayır dikkatimi dağıttı. Sayılmaz. Hayır sayılmaz. Dikkatim dağıldı. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Çok güzelim ya. <laughs> Dikkatimi dağıtma bir daha. Zaten hava sıcak, sinirliyim.
Stubborn little guy or persistent. Oh, very
Whoa, he's jumping so many times.
Tamam, bu saylanır. <laughs> Tamam. Ay kıyamam ya. Au. Öyle bir şey yaparsan başına ne gelir biliyor musun? Öyle bir şey yaparsan başına ne gelir bilmek ister misin? Neyse söylemeyeceğim. Neyse söylemeyeceğim.
Come on, Chewy. Come on, Chewy.
Oo!
AJ, fist bump.
O bir köpek değil değil mi? Ah saçmalamayın. <laughs> O bir basmaz. Hayır.
Nope.
Ay. Aa, ya bir şey söyleyeyim, bu kediler gerçekten ruh hastası ya. Kaybettik, gülüyorum işte, ne Allah Allah, ben dayanamıyorum zaten. Ya. Ben gerçekten bu hayvanları çok seviyorum ya Rabbim. Ah!
Michelle, where do you live?
Aurora.
Where does Michelle live?
Ay çok iyiymiş. Ay. Ay video çekeceğinizi çıkarın ya. Ben böyle oldu mu sinirleniyorum işte. Orada çok panik oluyor. Tam bak deli gibi panik orada. Ana video çekeceğini çıkar onu. Kamera sabit mi? Kamera sabitsiz sıkı. Köpke sıkışmış oraya. Ah yazık ya. Ben işte bu bakın. <laughs> Ya!
İyi yayınlar bacıyım, soy komik kısa bir hayvan TikTok'u birakikem suraya seviliyorsun.
Ya bu küçük ırklar niye bu kadar sinirli? Oo, kral hareket. Ay gidiyor.
Sit.
Ya ben de gofrete böyle şeyler almıştım. Heh, aynen böyle davranıyor. Ondan hiç giydiremiyorum. Bakın Taci. Ay bırak. Bırak bebişim. <laughs> Bırak. <laughs> Yeter.
This mess. Was it you?
That's my bad.
It was you. It was.
<laughs> Ya. Ay ya. Ya yazık ya. Sürükleniyor arkada.
2, 3.
Helal. Ay birine şu kadar güvensek yetmez mi? Ha? Birisine şu kadar güvenimiz olsa yetmez mi?
Like it.
Düşecek millet. Ha bak ağlamıyor, ne güzel. Ya Allah'ım ya. Ya o kadar amaçsız hareketleri var ki, özellikle kedilerde var bu.
I can't pick up the
Ay Mia ile Minerva da aynı böyleler. Aynı.
I can't stop by Target to pick up.
Hoşçakalın. Ha bu ne? O boy ne?
Okay, peek.
Oydu patladı. En iyi. <laughs> Hoşçakalın.
You do, Chloe. Did you eat lipstick?
Bir kere bunu aptal Minerva yaptı. Ruj yemiş. Gitmiş. Banyoya girmiş. Banyodaki makyaj malzemelerinin olduğu kata çıkmış. Kapağı açık olan sadece bir tane ruj var. Gitmiş onu yemiş. Ya kapı açma huyu var bunun. Tamam mı? Bunun kapı açma huyu var. Kapı açma huyu olduğu için de her yere girebiliyor. Her yere ama evin her noktasına. <clears throat> Bir şey var mı? Yok canım. Ta ne zaman yedi ruju?
Just completed fixing this fence. Try to keep Stella in the yard. Damn it.
Ay! Ya kıyamam koca kıçıma. <laughs> Mükemmel. Ah! Aşkım koca bahçede bir tane delik var zaten. Nasıl düş?
I told you not to go in.
Ah! Ey bak uçabiliyorum ha insanoğlu. Hey çekme ha. Çekme seni kaltak. Yakalayabilirim, yakalayabilirim.
Okay, stop. Let's see what happens.
Yakalayamam, yakalayamam. <laughs> Güle güle.
Charlie, did you get it yet? No, still no pepperoni.
Allah çarpsın, sırf şöyle şeyler için çocuk yapabilirim yani gerçekten.
There you go.
<laughs> Bu şey değil mi? Pelin'in yayınını izlerken uyuyakaldım.
There you go.
İyi misin bebişim?
You okay?
Ya Allah'ım ya. Hayvanlar ne kadar güzel canlılarsınız. Ne kadar tatlısınız.